Herkese merhaba. Bu videoda sizlere gönderilerinizden nasıl ürün çıkarabileceğinizi anlatacağım. Daha önce bununla alakalı videolar yapmıştım. Bu videonun onlardan farkı şu olacak. O videolar gönderi hazırlama sırasında ürün çıkarmayı ilgilendiriyordu. Bu ise gönderinizi hazırlayıp label'larınızı aldıktan hemen sonra ürünleri nasıl çıkarabileceğinizi anlatıyor olacak. Bu işlem için Amazon Seller Central'ı kullanacağız. Menü, Inventory, Shipment sayfasına geleceksiniz. Buradan ilgili shipment'ın isminin üzerine tıklayacaksınız. Buradan Send to Amazon kısmına tıklayacaksınız. Sayfaların yüklenmesi biraz vakit alabilir. Normal bir durum, endişelenmeyin. Gelen ekrandan Step üç yanındaki View butonuna tıklıyoruz. Yine karşımıza gelen ekrandan View or Edit Contents butonuna tıklıyoruz. Bu ekranda ilgili ürünü bulmamız gerekiyor. Tavsiye olarak şunu verebilirim. Gönderinizden çıkarmak istediğiniz ürünleri aynı kutulara koyunuz. Burada ürün bazlı bir arama yok, kutu bazlı bir arama koymuşlar. Bu ekrandan kutuların numaralarını I D'nin sonundaki iki haneli sayıdan anlayabilirsiniz. Mesela şu beşinci kutu, şu on dördüncü kutu, şu yedinci kutu. Diyelim ki ben on dördüncü kutudan ürünlerimi çıkarmak istiyorum. Buna tıklayacağım. Burada ister ürünleri aşağı gelerek tek tek arayın. İsterseniz de bilgisayarınıza göre, mesela Mac bir bilgisayar kullanıyorsanız Command F tuşuna basarak veya Windows kullanıyorsanız Control F tuşuna basarak arama çubuğunu açınız ve ister kitabın A S I N'ini yazınız, ister kitabın ismini yazınız. Sizin karşınıza ürün gelecektir. Ben mesela bugün kitabın ismini kullanayım. Riding diyeyim. Evet, karşıma geldi. Çıkarmak istediğim ürün şu. Şimdi bunun sağındaki Delete the S K U from the box butonuna, çöp kutusu ikonuna tıklıyorum. Başka ürünleri çıkarmak istiyorsam onları çıkarıyorum veya ürünümün miktarını değiştirmek istiyorsam onu değiştiriyorum. Ardından şuradaki Validate Updates butonuna tıklıyorum. Biraz beklettikten sonra karşıma ürün çıkarma sebebimi gireceğim bir ekran geliyor. Burada öncelikle sebebi seçeceğim. Şuradaki butona tıklıyorum. Bana değişik şeyler sunuyor. Buradan ilkini seçebilirsiniz. Buraya da bir açıklama gireceksiniz. Tavsiye olarak şunu verebilirim. Ürün listelendiği kondisyondan farklı bir kondisyonda şeklinde bir açıklama yazabilirsiniz. Yani şöyle bir şey yazabilirsiniz. Item got damaged, not in the same condition as listed gibi bir şey yazabilirsiniz. Ben bunu şu an yazdım. Siz istediğiniz gibi bir metin yazabilirsiniz. Ardından Confirm and Submit butonuna tıklamanız yeterli olacaktır. Şimdi bu değişikliği anlattım. Bunun bir de legal kısmını, yani Amazon dokümanlarında geçen kısmını anlatmak istiyorum. Kafanıza soru işaretleri olmasın diye.
Send to Amazon, Change or cancel your shipment dokümanı var Amazon'da. Bunu açıklamaya bırakacağım. İsteyen kendisi de okuyabilir. Şurada sarı renkli bir açıklama var. Burada gönderinizde yüzde beşe kadar değişiklik yapabileceğiniz anlatılıyor ve bu değişikliği yirmi dört saat içerisinde yapmanız tavsiye ediliyor. Buradaki yirmi dört saat aslında kutudaki bütün S K U'ların çıkarılması için verilmiş bir limit ama biz bunu genel geçer bir şey olarak algılayabiliriz. Bu yöntem gönderilerinizden ürün çıkarmak için en kolay yöntem. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Umarım video faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.